O gece dilek diledin, pastanı üfledin. Sonra neler oldu?
Sonra...
Bir dakika.
Canım. Mutlu sağlıklı yıllara.
İnşallah canım.
İyi ki doğdun yavrum.
Sen de iyi ki varsın ablacığım.
Mehmet hadi müzik.
Hemen.
Hadi hala, hadi artık kes pastayı yiyelim.
Kesiyorum canım. İlk dilimi Murat'a veriyorum, haberiniz olsun. Al halacığım.
Hadi bırak bakalım sen. Ben gerisini hallederim.
Olur mu?
Olur olur. Hadi bakalım, sen doğum günü çocuğusun. Otur.
Ay şımaracağım birazdan.
Sen istesen bile şımarmayı beceremezsin kızım. Hadi otur.
Mehmet. Mehmet, hadi müzik bekliyoruz.
Lodos. Oğlum. Oğlum. Ne yapıyorsun? Canım benim. Hı?
Karnı mı acıkmış?
Yok, yemek verdim ben çıkmadan. İyi ki vermişim, bu saate kadar aç kalacaktı. Bak neler yapıyor bizi görünce. Oğlum benim, güzel oğlum benim.
Oğlum, sen anneyi babayı mı özledin ha? Anneyi babayı mı özledin? Gel bakalım oyun oynayalım seninle.
Açalım da oynayalım biraz, sıkılmış. Hadi siz oynayın, ben giriyorum.
Tamam. Özledin mi sen bakayım babayı ha? Özledin mi sen bakayım babayı ha? Ha?
Çok şaşırdı adam bizi görünce.
Numaracı. Çıkar şu kolunda.
Biz böyle hep unutmuş gibi yapınca unuttuğumuzu sandı. Çok şaşırdı.
Yavaş!
Şişt. Yat yatağına hadi.
Çok güzel bir pastası vardı kocaman. Geçen doğum gününden bile güzeldi.
Kerim almış.
Aman el aleme gösteriş olsun da.
Sonra hep beraber şarkı söyledik. Babamla dans ettim. Halamla dans ettim. Sonra da Kerim eniştemle halam dans etti.
Beni sordular mı?
Ha, sordular sordular. Hepsi çok selam söyledi.
Getiren de gönderen de sağ olsun.
Murat, hadi iyi geceler oğlum, hadi.
Masal anlatacaktın hani?
Tamam, anlatacağım.
Bana bak. Kerim ne hediye almış?
Gül kolye almış hem de altından.
O gülün dikeni batacak yakında eline ama. Çok yakında hem de. Ildır'a gideceğimi söyledim mi?
Ildır'a mı taşınacağız?
Evet.
Oley!
Şşt, yavaş oğlum yavaş. Kardeşini uyandıracağım.
Söylemedim mi daha?
Söyledim söyledim.
Ne zaman gideceğiz? Hemen gidelim.
Daha belli değil oğlum, daha belli değil.
Nesi belli değil Rahmi. Bak söz verdim vallahi dönüşü yok ha.
Eski evimize gidelim baba.
Gideceğiz tabii. Ama hiçbir şey eski olmayacak. Üstelik bizim evimiz olacak. Her şeyi de ben döşeyeceğim.
Dur Mukaddes dur, hemen plan yapma.
Vallahi ben gidiyorum. Sen istiyorsan kız kardeşinle kal. Alırım çocuklarımı giderim ha.
Bensiz hiçbir yere gidemezsiniz.
Baba gidelim ne olur.
Bir dur oğlum. Bak çocuğu da heveslendirdin hemen.
Gidelim ama.
Üstelik senin odan olacak. Kardeşinin ayrı odası olacak ya.
Mukaddes.
Hem üstelik kendi mandıramızı açacağız. Hı? Eski bildiğimiz işi yapacağız. Patron olacağız patron. Ben de böyle ömür boyu duvarlara bakmayacağım işte.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bahçemizde olacak mı?
Olacak tabii.
Bir dur oğlum dur. Daha hiçbir şey belli değil. Dur.
Vallahi ben lafımı söyledim Rahmi. Gerisi sana kalmış.
Dur bakalım daha konuşacağız konuşacağız dur.
Hadi bakalım iyi geceler. Kapa gözlerini.
İyi geceler. Gidecek miyiz anne?
Tabii ki gideceğiz. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Tövbe tövbe.
Deme tövbe tövbe, gidelim.
Bir varmış bir yokmuş.
Gidecek miyiz?
Dur bir oğlum dur. Gideceğimiz zaman ben sana söylerim. Gidersek tabii.
Gidelim.
Eren senin yaptığın iş. Sen ne yaptın bütün sabah yukarıda ya? Rahmi! Gel buraya. Gel de şu hale bak gel.
Ne oldu?
Bu ne Rahmi? Çıktın yukarı bir saat kaldın bunu mu yaptın?
Aa.
Ah! Gel sen işte.
Nerede benim İngiliz anahtarım?
Hiçbir yere gitmiyorsun. Bütün pis sular başımıza akıyor.
Bu sefer başka yerden.
Nafiye Hanım benim kocam tamirci değil. Anladınız mı? Yani gidin hemen derhal bir tamirci çağırın derhal. Ya da bir kova mova koyun öyle idare edin sabaha kadar. Bu nedir canım? Allah Allah. Bir yere kadar ha.
Çok ayıp Mukaddes.
Size ayıp asıl. Musluk tamir edecekmiş. Vallahi kafamı bozmayın. Yarın sabah giderim Ildır'a ha. Zaten kaybedecek bir şeyim yok benim.
Yarın mı gideceğiz Ildır'a?
Hayır oğlum, hayır.
Hı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.